Depremin olduğu ilk günden itibaren bütün Türkiye ayağa kalktı. Tabii bunların içerisinde bütün belediyelerimiz de faaliyet içerisinde, tamamı aynı faaliyet içerisinde. Biz de ilk günden itibaren bir yardım faaliyetlerinin toplanacağı Topkapı'da bu büyük çadırı kurduk. Burada arkadaşlarımız, birçoğu gönüllü bu kardeşlerimizin gönüller vesilesiyle bütün vatandaşlarımız ve kurumlar, yani büyük firmalar da dahil bütün yardım malzemelerini buraya getiriyorlar. Burada bütün bu yardım malzemeleri belli kolilere ayrı olmak üzere seçiliyor, seleksiyon yapılıyor. Yani hepsi bir e, şeye doldurulmuyor. Buraya bugüne kadar beş bine yakın, sadece Fatih'teki çadıra kurumsal olmayan beş bine yakın vatandaşımız buraya birçok e, herkes imkanı çerçevesinde ulaştırdı. kırk iki tır bugün itibariyle kırk iki tır e, buradan yükleme yaptık. Bu kırk iki tırın otuz bir tırı bölgeye ulaştı. Biz şu anda ağırlıklı olarak Hatay Kırıkhan ve Kahramanmaraş Elbistan bölgesinde e, iki tane yer kurduk. Bunların iki, iki ayrı bölgede de e, hem yardım malzemelerimizi e, dağıtacağımız hem de orada e, çorba, sıcak çorba dağıttığımız, çorba araçlarımızın çorba üretimi yaptığımız yerlerimiz var. Ekmeklerin bir kısmını buradan gönderiyoruz, bir kısmını orada ürettiriyoruz. E, inanıyorum ki Türkiye'nin her tarafında birçok belediyemiz, birçok kuruluşumuz aynı bu heyecanla, bu e, iştiyakla buradaki insanlarımız e, bu görevi yapıyorlar. E, burada çok duygusal anlar da yaşıyoruz. Burada birçok gencimiz e, gecenin geç saatlerine kadar e, burada yüzlerce insan e, bu yardım faaliyetleriyle uğraşıyorlar. Ama bu uzun bir süreç tabii ki. Yardım bundan bir kış dönemindeyiz. E, Muhtemelen bu epeyce bir süreç devam edecektir. Onun için de lojistiğimizi ona göre yapıyoruz. Beş ayrı bölgede depomuz var şu anda. Burada seçilen yerler o depolara aktarılıyor. Oradan da bölgeye sevk ediliyor.
Ee, yani çok acı günlerdeyiz gerçekten. Rabbim bu günleri tekrar yaşatmasın. Ee, gelen ürünleri biz burada kısaca anlatayım isterseniz. Gelen ürünleri biz burada önce bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Daha sonra burada gelen ürünleri paketlemeye gönderiyoruz. Onlar paketlendikten sonra da tırlarımıza yüklenip e, alanlara ulaşıyor inşallah. Ee, yani temennimiz bu günleri en acısız şekilde atlatmak. Buradaki mesai arkadaşlarım, gerek gönüllü arkadaşlarım, inanın gönüllü arkadaşlarımızın çokluğu bizi çok mutlu ediyor. E, elimizden geldiğince alandayız. Yani inanılmaz derecede yardım geliyor zaten. E, ve özellikle gelen yardımlardan sıfır olan, hiç kullanılmamış olanlar, e, bizim için getirilen e, sıfır ayakkabılar, çantalar, yani bütün vatandaşları düşünülebilecek olarak e, yardım geliyor. Herkesten Allah razı olsun.
Öncelikle e, burada gerçekten çok güzel bir yardımlaşma ve birlik duygusunu yoğunlukla hissediyorsunuz. E, burada ilk olarak vatandaşlarımızın getirdiği ürünler resmi olarak kayıt altına alınıyor. Daha sonra tasniflendirme aşamasına gidiyor. Bizler burada ürünleri ayrıştırıyoruz. Daha sonra burada kolileme aşamasına geliyor. Burada da kolileyerek ürünlerimizi gönderiyoruz. Gerçekten bütün mesai arkadaşlarımız ve gönüllü arkadaşlarla beraber omuz omuza bunu yapıyor olmanın verdiği o hissi sizlere aktaramam bile. Kelimeler kifayetsiz kalıyor gerçekten. Umarım oradaki yardımlar e, ulaşır. Biz de bunların mutluluklarını yaşarız.